Sevgili öğrenciler, ismim Mustafa Çolak, ASBÜ İşletme Bölüm Başkanıyım. Önemli bir karar aşamasındasınız. Bu bağlamda bölümümüzü sizlere kısaca tanıtmak amacındayım. Öncelikle işletme eğitimi nedir? Kısaca ifade edecek olursam işletme eğitimi firmalara çalışan ve yönetici yetiştiren bir eğitim dalıdır. İşletme eğitiminde çalışanlarımızı ve kaynaklarımızı nasıl en iyi şekilde kullanmalıyız ki amaçlarımıza, örgütsel amaçlarımıza ulaşalım sorusuna odaklanırız. Bölümümüzü seçmeniz durumunda 4 yıllık bir eğitim alacaksınız. İlk yıl üniversitemizdeki diğer öğrencilerin de aldığı ortak temel dersler. İlk yılda alacağınız dersler, üniversitemizin diğer bölümlerindeki öğrencilerin alacakları ortak temel derslerdir. İkinci yıl ve sonrasında bölüm derslerini alacaksınız. Sözgelimi insan kaynakları yönetimi, pazarlama, finans gibi. Bölüm derslerinin yanı sıra üniversitemizin herhangi bir bölümünden de seçmeli dersler alabileceksiniz. ASBÜ İşletme Bölümünü niçin seçmelisiniz? Biz bölüm olarak genç bir bölümüz. Lisans eğitimine güz 2018 döneminde başladık. Genç bir bölüm olmamıza rağmen güçlü bir kadromuz, güçlü ve deneyimli bir kadromuz vardır. Öğretim üyelerimizin hepsi yurt dışı eğitimine ve deneyimine sahiptirler ve aktif olarak çeşitli araştırma projeleri yürütmektedirler. Bizi seçmeniz durumunda sizlere sunacağımız başlıca fırsatlar yüksek kalite ve standartlara sahip bir eğitim, eğitim dili olan İngilizcenin yanı sıra ikinci bir yabancı dil öğrenme, yurt dışı değişim programlarına katılma hakkı, sınıf içinde ve sınıf dışında bizlerle kolayca iletişim kurabilme, az mevcutlu sınıflarda eğitim alma. Bölümümüz hakkında, bizler hakkında daha fazla bilgiye web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Kararlarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.